Gizli Işığın Yolculuğu, El Habir ile Arınış Hikayesi. Bir zamanlar gökyüzünde her yıldızı ve her ışığı bilen bir varlık yaşarmış. Bu varlık adını kimseye vermezmiş. Ama her detayı, her kalpteki niyeti görürmüş. Ona El Habir derlermiş. Bir gün dünyadaki herkesin ruhuna nazikçe dokunan bir ışık nehir gibi akmaya başlamış. Bu ışık bilinçaltındaki fark edilmeyen korkuları, bastırılmış duyguları ve eski kalıpları yavaşça ortaya çıkarmış. Işık her hücreye temas etmiş, görünmeyen yaraları fark etmiş ve onları nazikçe arındırmış. İnsanlar geçmişten getirdikleri yükleri hafiflerken kalplerinde sevgi ve affetme enerjisiyle dolmuş. Her hücre kendi içinde küçük bir ayna gibi saklı yönlerini görmüş ve kabul etmiş. Hikaye boyunca eski ataların ruhları ve evrensel rehberler ışığın etrafında belirip insanlara sevgi ve şefkatlerini paylaşmış. Onların enerjisiyle kalp ve sakral çakralar açılmış, kök çakralar ise toprağa sağlam bir bağ kurmuş. Işık nehir gibi akarken insanlar artık hem kendi iç dünyalarını hem de çevrelerini daha da net görmeye başlamış. Sezgileri güçlenmiş, niyetleri temizlenmiş ve her deneyimi arındırarak yaşamaya başlamışlar. Hikaye sona erdiğinde ışık gökyüzüne geri dönmüş. Ama insanlar da bir parıltı bırakmış. Her şey görüldü, her şey şifalandı, her şey uyum içinde. Şifa nur olsun.